Hadi sakinim.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Evet arkadaşlar, bize hoş geldiniz. Yine P U B G Mobile videosundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün gelmiş arkadaşlar. Daha şimdi gördük ve mini yükseltebilir arkadaşlar. Çok güzel bence. Efsane yapmış P U B G Mobile arkadaşlar. Bir de şu set var ya, uf çok güzel. Hemen geliştirelim arkadaşlar. Bak mini rengine bak be.
Tamam.
Bak bak bak. Şuna bak bak, gelişmiş sürede. Bak, öldürme mesajı on numara. Süslemesi yani nihai güzel.
Sorarım sorarım.
Ama yağması konuşulmaz. Vallahi konuşulmaz arkadaşlar.
Kanka ikili mi oynuyorsun? İkili mi oynuyorsun?
Şimdi on dokuz bin ucu yatırdık arkadaşlar. Şansımıza bakacağız arkadaşlar. Neler çıkacak. Hadi ilk onlumuz gelsin buradan.
iki versus dört tane.
Yani bir onlumuz. Bir tek atıyormuşuz arkadaşlar. Uf. Ay parçacık gelseydi ya. Bak kayıyormuş abi.
Oha bombaya bak.
Bir onlumuz like atanlar için arkadaşlar bu videoya beş yüz like lazım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hadi. Hadi tak. Ha bak bu bir şey al. Ay mami baksana şansıma.
Efe.
Bak daha ilk onlu güzel.
Efe Efe edit var ya, harita geldi ha.
Güzel. İlk onlumuzdan geldi bir şeyler. Güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Şunu bir giyek mi beyler? Uf çok güzel lan.
Kanka milyon dört var ya, onu alacağım ben ya. Kanka eski hesabım artık gelmiyor.
Bak bak. Ama bunu da bak bak şöyle. Dur abi. Envanter.
Eski hesabım artık gelmiyor ha.
Değiş. Kız nerede? Aa ben sarı almamış mıyım? Dur sarı alayım ya. Dur dur.
Oğlum gerek yok saraya ya.
Ya hayır sarı alayım.
Güzel değil oğlum.
Ya da şimdi almayayım, dur kalsın.
Kanka aşağı in, aşağı in kanka. Bende silah yok falan.
Lan buna niye giriyoruz biz ya? Devam edelim arkadaşlar.
Kanka silah yok oğlum, sende silah fazla silah var.
Şimdi bak ikinci oyunumuz like atanlar için sakiniz. Hadi bir mini geliyormuş. Bak bundan gelecek. Parçacık gelecek hadi. Ay ortada durdum be.
Kanka dikkatli ol kanka.
Ana. Hadi bir çanta bomba seti. Gel bir şeyler. Hadi abicim. Hadi canım P U B G'm. Hadi. Ama olmaz ya. Güzel güzel gidiyoruz. Şöyle alalım bunları. Bir onumuz bildirimleri açanlar için. Hadi. Burada durma ya. Parçacık. Ha. Hadi devam devam ki devam ki devam ki. Bir geliyormuş mini. Anam. Anam. Hadi be. Ama burada duruyorsun hep. Ayıp ya. Ayıp ama. Bir onumuz bizleri sevenler için gelsin. Vur bakayım. Hadi. Hadi. Çok umutluyum hadi.
Umutumu bozma. Bozma umutumu. Bozma ama umutumu ya. Yemin ediyorum. Lan hep burada duruyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ama zaten bize de boya lazım. Boyam yok. Hiç boyam yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle tekli atmamız yok mu? Bak tekli de çok kayıyor. Bak bak bak. Fazla kayıyor. Ana. Bak fazla kayıyor. Lan buraya da taktı ha bu.
Aa, burada öldüm lan. Vallahi öldürdüm.
Vallahi taktı. Ya orada durmasan.
Kanka üstte biri var galiba.
Lan şu ikide durmasan. Ne eksilirsin? Hadi gel bir şey ama ya.
Tamam.
Gel bir şey ama ya. Olmaz. Böyle olmayacak. Ana taktı şu boya.
Orada orada kanka gel. Bot mu?
Burada ne var? Beş boya mı? Artık burada parçacıkmış. Ha, şunun şapkası on numara. Hemen basalım. Hadi. Hadi bak gözlerimi kapattım.
İki tane ağır bir kesil atın.
Hadi gel bir şey.
Oha!
Hadi. Ne geldi bu ne? Ha şu karlı. Bir onu daha bak. Kapatıyorum. Hadi.
Geldi mi Ali?
Bir mini geliyormuş hadi. Hadi kapattım gözlerimi hadi.
Geldi.
Hadi. Oha ama ya. Yuh ama ya P U B G yuh. Bu abone olanlar için hadi. iki bin abone olalım. Hadi. Abi takma şuna ya. Takmış buna yemin ediyorum ya. Abi git lan buradan, git git git. Defol git buradan. Şuraya gel, şuraya gel. Ayıp be. Aa bu geldi tamam. Asmalık geldi. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şuradan premium çıkmıyor mu? Allah Allah. Bir onlu like atanlar ve abone olanlar için. Ya bir mini çıkıyormuş şimdi var ya. Dünyanın şansımı kullanmış oluyormuş. Şöyle bunları bir bitirek. altmışta altmışta bitirek. Bomba geldi. Tamam güzel. on numara. Yavaşça ilerliyoruz. Ana mini de dursaydın ya ya. Mini de. Bomba da geldi bak. Şöyle. Bunları hemen geç diyelim. Oğlum bir tekli atıyormuşum. Bir tekli atıyormuşum. Lan bir tekli atmam yok. Bak tekli de bunu attım ya. Bu ne ya? Oğlum taktı buraya ha. Vallahi.
Ne geldi yüzde? Allah Allah. Saçmaladık biraz. Hadi. Hadi. Lan burada ısılık oluyor lan. Oha. Ya oho. Zaten boyam yok mami. Boya almam lazım mini aldığım zaman. Yani gelsin boya, sıkıntı yok da ama parçacık şansımız hiç yok. İlk başta geldi, şimdi hiç gelmiyor. Boya kaç? Geç mi diyeyim bir el? Vallahi geç dedim. Hop. Aha. Bak öğren. Parçacık geldi. Tamam. Aa bak buradan da. Aha şapkası geldi mami mami bak bak. Bunda şapkası geldi. Bak bak. Ha güzel oldu ya. Oy. Mami buz yana baksana nasıl yakıştı. Uf. Devam ki. Devam devam devam. Bastık bir onu da hadi. Of of çıldıracağım. Lan ben. Ana. Kalbim. <laughs> Hadi bak sabırlıyım sen.
Ama iki yüze gelecek ya.
Sakinim. Hadi sakinim.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
iki yüz olmadı değil mi daha? Aa olmuş. Ama niye bak daha yüz kırk verdim. Aman Allah'ım. Aman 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 aman. Gel buraya minicik.
Seviye atladı.
Ha?
Seviye atladı.
Atölye zaten atlıyor atlıyor. Şöyle ikinci seviyeyi yapalım bunu. Üçe kaç lazım? Kaç parçacığımız var? İki vardı herhalde. Üç lazım. Üç parçacık lazım. Üç parçacık lazım. on bir ile iki yüze devam ettirebilirim. iki yüze devam, üç parçacık gelir. Öldürme mesajına şansım varsa alırım öldürme mesajına. Şansım doluysa. Şansım varsa hadi. Hadi. Ya bir daha çıkması yok mu? Bak geç diyeceğim bak. Şöyle buradan geçtiğimde. Olmadı bu sefer. Biraz daha devam. Bu bir sürü abone olanlar için. Bir sürü abone olanlar için. Arkadaşlar iki bin abonede dediğim gibi üç kişiye altı bin U C, U C dağıtacağım ve on yedinci sözden yirmi kişiye çekişim var. O bombayı almıştık. Hadi. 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 Çok umutluydum. Bir tane daha geçtim mi? iki yüzde zaten. Ya. Utandırdı beni. Oh. Hadi.
Mini bir daha gelecek ha.
Ne?
Mini bir daha gelecek.
Milyon dört bir daha gelecek.
Biliyorum biliyorum, bir parçacık daha gelecek. Ama bunlardan da parçacık çıksın be. dört, yedi parçacık alsam var ya, öldürme mesajına geliyorum. yedi parçacık alsam. Hadi yedi parçacık lazım be. Daha şimdi sıfır var ya. Şöyle geçeyim mi? Bak şimdi bir parçacığımız oldu. Şimdi bir oldu. Bak şöyle bir tane geçtim buradan. Hadi bir mini geliyormuş. Hayır. Devam. K. Hadi. Like atanlar için bu, hadi. Hadi. Aa bak bu sette geldi, tamam. Bak burada hepsini aldık. Parçacık lazım bize. Hadi verirsin bir mini on dört. Hadi. Hadi. Güzel. Güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel, sakin. Bir tane daha. Mami bir hesaplasana. beş yüz kırk çarpı on. beş bin uca lazım. Tamam. Tamam, alacağız alacağız. Alacağız. Aa beyaz şuna gelmiş bir daha. Şu beyaz set. Güzel. Adı neydi bu setin? Kar tanesi dansçı set. Güzel. Güzel.
Dansı mı?
Ne?
Dans var mı?
Anlamadım.
Lan dans var mı bunun?
Yo. Nasıl yok? Vurduk bomba hadi. Hadi ya Allah. Bismillah. Bismillah. Lan parçacığa dik gelsene ya. Geç diyeceğim ya. Bak bir tane daha geç diyeceğim. Hadi bir şey gelsin. Ho bak parçacık, tamam. İki tane parçacığımız oldu değil mi? İki var bende. Şuna kaç kaldı? elli kaldı. Hadi. iki, üç. Bak buradan bir tane gelsin. Bak bir tane gelsin. Bir tane gelsin. Bir tane gelsin buradan sadece. Buradan bir tane daha lazım ya. Hadi bir tane gelsin ya. E boya yetecek mi?
İnşallah.
Yeter herhalde boyaya. Bak geç diyeceğim. Hadi bir tane daha parçacık var burada. Hadi, hadi canım P U B G. Hadi canım P U B G. Ya aa tamam, öldürme mesajına gittik. Boya lazım, boya lazım, boya lazım, boya lazım. Kaç tane boyam lazım? Dur. Şimdi şöyle boya kaç tane var? yüz sekiz. Getiririz ya herhalde, getiririz. Hadi. Geç diyeceğim. Tamam boya. Gel.
Hadi öldürme mesajına. Hadi. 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 Arkadaşlar bunun daha yedi seviyesi var. Daha yedi seviyesine geçeceğiz. Hadi. Ama şimdi değil. Şimdi sadece öldürme mesajını almak istiyorum. Hadi. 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 Tamam, devam ki. Aldık buradan bir parçacığımız. on bayağı da aldık. dört parçacık. Buradan da üç yedi. Doğru mu hesaplamışım? Hadi doğru demem. üç. üç istiyor, tamam. Tamam, bizde dört var. Tamam. Tamam, doğruymuş. E boya kaç lazım? Dur boyayı hesaplayak. Kalırız yoksa. Bak şimdi buraya yüz kırk boya, buraya elli beş, tamam. kırk elli huu, aldık biz, aldık. Sadece iki yüz tamamlıyor. Ana buradan daha çakacaktım bir tane. Heh. Bu ne? otuz üç defa oynadı buz mini kazanmak garanti. Ha diyor. Ha tamam, biliyorum biliyorum. Hadi parçacık geliyormuş. Vallahi parçacık. Yemin ederim ki parçacık. Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Ya mini geliyormuş da. At bunu. Bak şöyle bir. Şöyle onlumuz gelsin mini. Alkış alalım. Gelsin minimiz. Gelsin mini on dördümüz. Gelsin canımız. Gelsin ruhumuz. Hadi gel. <laughs> Of. Üç parçacık. Ama o zaten koymuştur. Daha bin üç yüz U C'miz var ve bunu dört seviye yapabildik. Sizce şansım nasıl? Oha, bomba setlerine bak. Bak şunu bir kullanak mı? Yeni geldi zaten, kullanalım. sekiz tane parçacığımız. elli sekiz tane bundan. Hemen kullan diyelim ve mini on dörde geçelim arkadaşlar. Geliş hayırlı uğurlu olsun ve öldürme mesajımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel oldu. on numara oldu. Süslemeye daha dört yetmiş var. bin üç yüz U C'miz var arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. iki bin yapın.